Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte çiçek sepetinde hediye not nasıl eklenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Hediye notu eklemek için siparişin son aşaması not ekleme kısmına istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Satıcı bunu yazılı olarak bastıracaktır. Yani hediye notu eklemek istiyorsanız notlar bölümüne gelip hediye notunu dilediğiniz gibi ekleyebilir. Çiçek sepetine hediye notu ekleme işlemini kolaylıkla siparişin son aşamasında gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.